Dav denir. Nur denir. Ve dav'u kulli neyyin, her parlak olan, ışık veren parlağın ışığına nur denir. Bu, evet. Ve mâne ezhebehu ezâlehu. Yani onu yok etti. Ve cealehu zâhiben. Onu gidici kıldı. Yani yok etti. Ve mâne zehebe bihi, yani zehebenin hemzeyle müteaddi olması veya ba ile müteaddi olması, hemzeyle müteaddi olması demek ezalehu, yani onu yok etti. Ba ile müteaddi olması zehebe bi istashabehu ve madabihi. Ona eşlik ederek onunla gitti. Yani öyle bir fark var. Hemze ile veya ba ile müteaddi olması. Vel mana, cümlenin manası zeheballahu binurihim, ehazallahu binurihim. Allah onların o nurlarını tuttu. Yani o ateşten gelen o nuru tuttu. Ve emsekehu. Onu yanında tuttu. Ve ma yumsik fela mursile lehu. Allah bir şeyi tutarsa onu gönderecek yoktur. Yani Allah bir şeye mani olduktan sonra hiç kimse onu alamaz. Allah da onların o nurunu alınca kimse o nuru, öyle bir nur onlara veremez. فَكَانَ أَبْلَغَ مِنَ الْاِذْهَابِ, bu yönüyle ذَهَبَ اللّٰهُ بِنُورِهِمْ, yani burada zehebeyi beyle müteaddi etmek, ezhebe, hemzeyle müteaddi etmekten anlam yönünden daha belirdir diyor. Evet. وَلَمْ يَقُلْ ذَهَبَ اللّٰهُ بِضَوْئِهِمْ. Niye dav kelimesini kullanmadı? فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللّٰهُ بِضَوْئِهِمْ. Hani yani görünürde de sanki böyle adâ'ye de daha yakın. لِقَوْلِهِ فَلَمَّا أَضَاءَتْ. Çünkü adaat olunca tekrar bidav'im deseydi tekrar olurdu.
Zaten dav kelimesi anlamı adâ domnunda vardı. Dolayısıyla ikincisinde felemma zeheballahu bi dâihim demedi. Adâ zeheballahu bi nurihim. Yani bir nevi tefennün de oldu. لِأَنَّ ذِكْرَ النُّورِ اَبْلَغُ. Çünkü nurun zikri, yani madem orada felemma adâ demişti, burada da zeheballahu bi dâihim deseydi daha uygun olmazdı. Yok diyor. Çünkü enne zikran nuri ebleğu. Nurun zikri daha beliğdir. Neden? لِأَنَّ الضَّوْءَ ف۪يهِ ziyade ad-dilaletu ale ziyadeti. Çünkü dav'ta biraz fazlalık var. Dolayısıyla eğer onların dav'ını götürdü deseydi demek geriye bir şey kalabilirdi. Demek o parlak olan, çok olan gitti. Geriye bir şey kaldı. Ama böyle Allah zeheballahu binurihim deyince o zaman demek hiçbir şey kalmadı. Evet. Vel muradu izaletun nuri anhum ra'sen. Yani tamamen onların nurunu yok etmek. Onun için burada zeheballahu binurihim zeheballahu bidavihim'den daha iyidir diyor. Çünkü daha mübalağalı bir şekilde o nurlarının kalmadığını ifade etmiş oluyor. Sonra وَلَوْ قِيلَ ذَهَبَ اللّٰهُ بِضَوْئِهِمْ, eğer zeheballahu binurihim yerine bidavihim deseydi لَاَوْهَمَ الذِّهَابُ بِالزِّيَادَةِ وَبَقَاءِ مَا يُسَمَّا نُورًا. Yani o söylediğimizi biraz daha açıyor. Yani eğer öyle deseydi şöyle ifade edebilirdi. Yani demek o ışığın fazlalığını götürdü ama biraz nur diyebileceğimiz az bir şey kalmıştır. Fakat zeheballahu binurihim deyince hiçbir şey kalmadığını ifade eder. Elâ tera, görmüyor musun? Keyfe zekera akibehu. Nasıl onun hemen ardında ne buyurmuş? Ve terakehum fi zulumâtin lâ yubsirun. Ve terakehum fi zulumâtin lâ yubsirun. Yani Allah onların nurunu götürdü ve öyle karanlıklar içerisinde bıraktı ki la yubsirun, hiçbir şey görmüyorlardı. Dolayısıyla bu cümle de ifade ediyor ki hiçbir şey almamıştır. Öyleyse zeheballahu bi davihim uygun olmaz. Zeheballahu bi nurihim belagat açısından daha fazla iyi oturuyor. Çünkü hiçbir ışıklarının kalmadığını ifade ediyor. Evet.
Yani dikkat edin arkadaşlar. Müfessir burada Kur'an'ın her kelimesinden bir belagat esprisini yakalıyor. Mesela Zeheballahu bededi niye ezhebe demedi. Sonra niye demedi, nur dedi. Öyle her birisinin anlam yönünden farklı bir vurgusu, farklı bir yeri var. Zaten belagat da budur. Evet. Ve zulmetu, zulmet nedir? Aradun yunafin nura. Aradun. Burada felsefecilerin kullandığı cevherin mukabili de arad. Hani varlıkları ikiye ayırıyorlar ya. Cevher, arad. Cevheri kısaca şöyle tarif ediyorlar felsefeciler. Ma yekunu bi nefsihi. Kendi nefsiyle var olana cevher denir. Cevher. Mesela ma yekum bi nefsi, kendi nefsiyle var olan. Yekumu var. Hani biz Rabbül Alemin için kayyum diyoruz. Kayyum fey'ul vezninden mübalağa sigasıdır. Ne demektir? Kendisiyle çokça var olan bir manası. Yani hiçbir şeye ihtiyaç duymayan. Mesela biz öyle değiliz ki. Bizim bir sürü en basitinden havadan tutun suya, yemeğe kadar, mekana kadar her şey bizim ihtiyacımız var. Ama Rabbül Alemin Celle Celaluhu o öyle kendi nefsiyle vardır ki hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Kayyumun manası bir bu. Diğer manası da kayyum çokça başkasının işini gören. Yani el-kaimu bi umuri gayrihi. Ya Rabbül Alemin kayyumdur çünkü bütün kainattaki, bütün varlıklar. Görünen, görünmeyen, cin, ins, melek, camid, ciha ne varsa hepsini o ne yapıyor? O ayakta tutuyor. O manada da kayyum denilmiş olabilir. Neyse bizim konumuz, biz dedik varlıklar ya cevherdir felsefecilere göre, ama dün hatırlarsanız cevherin iki manada kullanıldığını söyledim. Bir arad karşıtı, bir de öz. Özü. Mesela bu şeyin cevheri nedir? Yani öz, mahiyeti. O manada da kullanımı var. Şimdi cevher o, bir varlık cevher ma yekum bi nefsi, onun mukabilinde ne vardır? Arad. Arad ma yekum bi gayrihi. Kendi başına varlığı olmayan. Mesela koku. Koku kendi başına bir varlığı yok. Daima cisimlere arız oluyor. Gül kokusu, mis kokusu, bilmem şu koku, bu koku. Demek ki bu arattır. Mesela kısalık, uzunluk, değil mi? Efendim başka
Renk.
Güzellik, çirkinlik, kalınlık, incelik, bütün bunlar şeydir. Araz denir. İşte burada arat o manadadır diyor. Ve zulmatu aradun yunafi nura. Zulmet öyle bir arattır ki o arat nura mukabildir. Burada yunafi yukabilu anlamındadır. Çünkü nur neydi? Aydınlık. Zulmet de onun zıddı. Demek ki nurun olması karanlık. Ve keyfe cema'aha ve keyfe nekkeraha ve keyfe etba'aha ma yedullu ala ennehu ala enne zulmetun la yubtara'a fiha şebahani. Ve huve kavlu ya la yubsir. Ve keyfe cema'aha. Niye burada zulmeti cem etti? Bak, nuru tekil getirdi. Zeheballahu binurihim. Ama zulümatı ne yaptı? Cem etti. Sonra ve keyfe nekkeraha. Nur yine marifeydi. Hum damirine izafe etmek suretiyle marife getirdi. Ama zulümatı nekire yaptı. Ve keyfe etba'ha. Ve nasıl hemen zulümatın arkasında ardından da, yani bununla da yetinmedi. Hemen ardından ne getirdi? Ma yedullu ala enneha zulmetun. Öyle bir cümle getirdi ki o la yubsiruna cümlesi onunla delalet eder ki ala enneha zulmetun. O öyle zifri bir karanlıktır ki la yutaraa fiha şebahani. O zifri karanlıkta iki şebah görülmüyor. Yani veya şöyle de diyebilirsiniz. La yetera'a fiha şebahani. İki şebah birbirini görmüyor. Şebah karartı demek. Böyle uzaktan görüp de ayırt edemeyin insan mıdır, hayvan mıdır? Sadece böyle bir karartı görüyorsunuz ya. Ona Arapçada biz ne diyoruz? Şebah diyoruz. Evet, görüyor ki o ondan sonra getirdiği şu cümle la yubsirun. Tamam. Ve tereka, yani burada müfessir ve keyfe, bu keyfelerle keyfe, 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 üç keyfe birbiri ardında. Yani burada zulümatin la yubsiruna'nın ne kadar anlamlı cemin bir esprisi, nekireliğin bir esprisi ve ardından da bir cümlenin gelmesi, bunların hepsinin o verdiği gizli mana nedir? Onların o nurları alındıktan sonra öyle zifiri bir karanlıkta kalıyorlar ki Hiç bir karartıyı görmüyor. Hiçbir şey, hiçbir şey. Hani göz, ne diyorlar, parmağı gözüne soksan görmez. O kadar böyle zifiri bir karanlık. Dolayısıyla bu münafıklar da onların azıcık böyle bazı imana mucip, bazı delilleri vesaire görünce imanın birer parıltısı görülü gibi oluyor ama birden sönüyor. O küfrün, nifakın, şekkin, şüphenin karanlığında bocalayıp duruyorlar. Ve terekum fi zulümatındaki tereke neye gelir? Bir mana taraha. Atma anlamına da geliyor. Ve halla. Ve halla bırakma. Bizim tahliyeden bırakma anlamına da geliyor. İzâ ullika bi vahide. Şayet bir mef'ulle taalluk ettirilirse, yani bir mef'ul alırsa halla anlamındadır. Bıraktı yani. Ha? فَاِذَا عُلِّقَ بِشَيْئَيْنِ bu tereke iki mef'ul isteyince, iki şey taalluk edince, yani iki mef'ul isteyince kâne mutadamminen mâna sayyara, o zaman sayyara anlamını taşımış oluyor. Feyecri mecra ef'alil kulubi. Aynen ef'al kulub gibi olur. İki mef'ulü nasb eder. Ki bir güvey de rahimehullah ısrarında bunu söylüyor. Terekenin sayyara anlamına geldiğini ve dolayısıyla ef'al-i kulub'dan olabildiğini söylüyor. Bilmiyorum. Suyuti şartı söylüyorum ama bir güye hatırlıyorum. Peki. Fecmem ve minhu işte bu sayyara anlamında gelen terekedendir. Ve terekum fi zulümat, yani bu ayet-i celile. Asluhu hum fi zulümatin. Yani aslı bu tereke gelmeden önce hani siz mesela alimtu zeyden fadilen dediğinizde bunun aslı neydi?
Zeydun Fadil'in.
Ha. Alime cümlesi gelmeden önce aslı zeydun fadilun. Bu da ve terekehum fi zulümatin la yubsirun, terekeden önce cümlenin aslı hum la yubsirun. Değil mi? Ha. Sonra ne oldu? Dekale tereke, tereke dahil oldu. Fenasabel cüz'eyni, iki cüz'ü nasbetti. Hum damiri merfu munfasıldı. Tereke gelince ne oldu? Damiri mansubi muttasıl oldu.
Önce zamir merfu munfasıl, sonra tereke gelince onu kendine birleştirdi. O zaman eyyanın muhtasarı oldu. Dolayısıyla zamir mansubi muttasıl oldu. Birinci mef'ul ve terekum fi zulümatında ikinci mef'ul. Anlaşıldı mı? Vel mef'ulü sakitu min la yubsiruna, la yubsiruna da sakıt olan mef'ul. Yani burada yine müfessirimiz, Allah bize de ona da rahmet etsin, belagatin bir nüktesine işaret ediyor. Belagatte şöyle bir şey var. Bazen muteaddi bir fiili biz mef'ulünü hasfediyoruz. O mef'ulün hasfi iki türlüdür. İki türlü. Bir, mef'ulü hasfediyorsunuz. Ancak lafzı mukadderdir. Yani bir lafız, yani bir şey kast ediyorsunuz. Menvidir, mukadderdir. Tabi bu menvi olunca menvi mezkur gibidir. Bir böyle bir hasf var. Bir de şöyle mef'ulün bir hasf var. Nüzzilel fi'lül muteaddi menzileten lazım. Lazimi fiili, yani lazimi diyorum ya, müteaddi fiili lazimi gibi kabul edip sanki hiç mef'ul almıyormuş gibi yapıyorsunuz. Tamam mı? İşte burada müfessir onu diyor. Diyor, ne diyor? Diyor vel mef'ulü sakitu min la yubsiruna. La yubsiruna'dan sakıt olan mef'ul min kabilil metrukil matruhi. Tamamen atılan, terk edilen o babtandır. La min kabilil mukadderil menviyyi. Takdir edilenden değildir. Keennehu qil keennel fi'le gayru müteaddin asla. Dedim ya, nüzzilel fi'lül müteaddi menzileten lazım. Sanki o müteaddi fiil lazımı gibi oluyor ve burada da bu anlam daha uygundur. Çünkü hani Bediüzzaman hatırlarsanız Üstad Kur'an'ın belagatini anlatırken bazen diyordu her cümle içerisinde olan her bir edat, her bir harf, her bir kelime veya birden fazla cümle varsa her bir cümle o asli maksada destek veriyor. Asli maksada destek veriyor. Şimdi burada وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَا يُبْصِرُونَ veya Zeheballahu'dan alalım.
Mesela kemesellezî istevkada nâran felemmâ adâet mâ havlehu zâheballahu binûrihim ve terekehum fî zulumâtin lâ yubsirûn. Burada cümlenin bir ana maksadı onların çok böyle bir zifri bir karanlıkta olmalarıdır. Tabi nur kelimesi bu manaya destek veriyor. Zeheballahu bi, o hemze yerine bayla müteaddi olması bu manaya destek veriyor. Terakehum bu manaya destek veriyor. Zulümatının tenkiri, cem'i, o sıfat alması, bak hepsi bu manaya destek veriyor. Bir de la yubsiruna'nın o müteaddi olan fiilin lazimi gibi kabul edilmesi de yani bu manaya yine destek veriyor. İşte belagat budur. Yani demek ki öyle bir karanlık ki sanki böyle ipsarları yok. İpsarları yok. Yani falanca şey görmüyor değil. Sanki hiç görme duyuları yok. O manaya veriyor. Anlaşılmış ya. Ve innema şubbihet haluhum bihalil müstevkidi. Neden bu münafıkların durumu, vaziyetleri o ateş, böyle bir ateş yakanın durumuna benzetildi? لِأَنَّهُمْ غِبَّ الْاِضَاءَةِ. Gibbe yani ba'del idaati. Değil mi? Hani hadiste de geçiyor Efendimiz. Ne diyor? Zur gibben tezdet hubba. Ziyaretin aralıklarla olsun. Böyle hani birisi sana merhaba deyince sabah akşam adamın kapısını aşındırma. Zur gibben tezdet hubba. Böyle ziyaretin aralıklarla olsun ki sevgin artsın. İşte burada da gibbel idaati yani aydınlıktan sonra onların efendime söyleyeyim vakav fi zulmetin ve hayratin. Onlar o aydınlıktan sonra bir karanlık ve şaşkınlık içerisine girdiler. Naam. Evet. El müfessir onların münafıkın içerisinde bulunduğu o nifaktan gelen psikolojik durumunu bize anlatıyor. Diyor ki el münafıku münafık habitun fi zulümatil küfri ebede. Daima küfrün karanlıklarında habıttır. Habıt ne demek? Nereye gideceğini bilmeyen demektir. Hani bir ibare olarak müfessirler, musannifler genelde bir kişinin efendime söyleyeyim bir meseledeki bocalamasını ifade etmek üzere şöyle diyorlar. Yahbitu habta aşva'a ve yerkibu metn amya'a diyor. O aşva böyle gün ışığında görmeyen. Görmeyen hayvan nasıl nereye gideceğini bilmiyor.
Onlar da öyle bocalamış duruyorlar. İşte burada habit o anlamda. Yani yesiru ala gayri huden. Öyle tarif ediyorlar habit kelimesini. Nereye gideceğini bilmeyen. Velakinnel murada, ancak maksat mastada'u bihi qalilen minel intifai bil kelimetil mucrati ala lisanihim ve verâ istidaatihim binuri hadhihi kelimeti zulmetun nifak mufdiyetu ileyhim ila zulmetil ikab sermediyyi. Evet diyor. Münafık daima küfrün karanlıklarında bocalayıp duruyor. Nasıl hareket edeceğini bilmiyor. Ancak burada maksat mastada'u bi qalile minel intifai. Yani onlar azıcık o dillerinde cari olan iman mucib kelime. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bununla azıcık bir aydınlanıyorlar. Ama o vara istidaten bir bu kelimenin nuruyla aydınlanmalarının arkasında ne vardır? Zulmetun nifaki, o nifakın karanlığı vardır ki el mufdiyetu bihim. O karanlık nifakı onları nereye götürüyor? İlâ zulmetil azâb-ı sermediyi, ebedi azabın karanlığına doğru itiyor onları. Ve lil ayeti tefsirun âkhar. Ayetin başkaca da bir tefsiri var. Ve huve ennehum, o münafıklar lemma vusifu bi ennehum işterav dalalete bil huda. Onlar dalaletin, hidayetin karşılığında dalaleti satın alınca, bu şekilde onlar anlatılınca akkabe zâlike bihâze temsil, hemen bunun arkasında bu temsili anlatım geldi. Liyumessile hudâhumullezî bâ'ûhû, ta ki onların satmış oldukları hidayet neye benzetilsin? Binnâril mudî'eti mâ havlel müstevkidi. Müstevkidin etrafındakini aydınlatan neye? Ateşe benzetilsin. وَالضَّلَالَةُ بِالَّتِي اشْتَرَوْهَا, satın almış oldukları dalalet de neye benzetilsin? Binurillah, bizihabillahi binurihim, Allah'ın onların nurunu yok etmesi ve terkihi iyyahum fi zulumati, ve onları karanlıklarda bırakmasına benzetildi. Ve tenkirun nari li ta'zimi, narın da o zaman tenkiri tazim ta ayetin başına geçti. Ve meselum kemesellezî istevkade nâra. Yani naran azimeten. Onu demek istiyor. Evet. Burada durduk değil mi? Durduk. Ya çok güzeldir bu Nesefi. Bu kadar bilmiyordum onu. Maşallah.
Nereye geldik?
Başında bir sayfa.